Merhaba arkadaşlar, bugün mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tavuk tandır tarifi vereceğim. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz: bir tane tavuk, 6 adet minik soğan, 2 yemek kaşığı ketçap, 2 yemek kaşığı süzme yoğurt, 1,5 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı kırmızı biber, yarım tatlı kaşığı kekik, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay bardağı su, 2 tane de yağlı kağıt kestim tavam düdüklüme göre. Birini altına birini üstüne koyacağım. Şimdi isterseniz geçelim yapılışına. Şimdi ketçapımla şöyle süzme yoğurdum ikisini beraber şöyle karıştırıyorum. Ve şimdi baharatlarımı da şöyle hepsini beraber şöyle karıştırıyorum. Ve şöyle tavuğumun üzerine serpeliyorum ilk önce. Ve şimdi şurada karıştırdım yoğurtla ketçabımı da şöyle üzerlerine gezdirip her yerine süreceğim. Şimdi güzelce tavuğumun her yerini sosladım. Şimdi şuraya düdüklü tenceremi alıyorum. Şöyle kestiğim yağlı kağıttan altına koyuyorum. Ve şöyle bir çay bardağı suyu içine ekliyorum. Ve sosladığım tavuğumu içine alıyorum. Şimdi soğanlarımı da şöyle tavuğumun etraflarına yerleştiriyorum.
Şimdi üzerine de öbür kestiğim yağlı kağıdımı da şu şekilde koyuyorum. Ve düdüklü tenceremin ağzını kapatıyorum. Ocağıma götürüyorum. Şimdi ocağımızın en küçük olan ayarlı olan ateşimin üstüne düdüklümü koyuyorum ve pişirmeye bırakıyorum. Ve bir saat oldu ocakta pişeli, altını kapatıyorum. Şimdi ağzını açtıktan sonra tavuğumun içindeki suyu süzdüm. Ve üzerinden şöyle zeytinyağı da gezdirdim. Ve üstünü tekrar kapatacağım. Bir yarım saat daha böyle kızarması için tekrar kapatıyorum üstünü. Şimdi yarım saat beklettim tavuğumu, ağzını açtım. Arkasını çevirdim ve bu şekilde bir böyle 5-6 dakikada böyle kızarttım ve altını kapatıyorum. Evet, düdüklüde tandır tavuğum hazırdır. Afiyet olsun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.